Herkese merhabalar. HackerRank'taki Python yolculuğumuz devam ediyor. Bu videoda Strings bölümündeki çok güzel bir soru olan onuncu soru olan String Formatting sorusunu çözeceğiz. Bu soruyu da yine çoğu diğer sorunun çözümündeki gibi iki farklı yöntemle çözeceğim. Bir tanesi çok net, çok basit bir şekilde. Bir de o çözümü yaptıktan sonra çok daha böyle kodlarımızı kısaltarak çok daha pratik bir yolla çözeceğiz. Haydi sorunun çözümüne başlayalım. Soruda neler verilmiş bakalım. Bize bir integer veriliyor. Daha sonra bizden şu aşağıdaki şekilde birden o sayıya kadar bütün değerleri yazdırmamız isteniyor. Ne şekilde yazdıracakmışız? Decimal, octal, hexadecimal ve binary olarak yazdıracakmışız. Decimal dediğimiz bizim onluk sayı sistemi. Octal ise sekizlik sayı sistemi. Hexadecimal on altılık sayı sistemi. Binary ise ikilik sayı sistemidir. Bizden bu dört şekilde de birden başlayarak o sayıya kadar sayıları yazdırmamız isteniyor. Şimdi bir fonksiyon belirlemiş. Print formatted şeklinde bir fonksiyon belirlemiş. Kodları buraya yazmamız, yani bizden bu fonksiyonu tamamlamamız isteniyor. Girdi olarak da e, number olarak bir girdimiz var. Burada fonksiyonda zaten gösteriyor. E, bir input almış, daha sonra bunu integer'e çevirmiş ve n demiş buna ve bunu da bizim fonksiyonumuza gönderiyor. Çıktımız ne şekilde olacak? Ee, tek bir satırda olacak. Her bir değer tek bir satırda olacak ve aralarında boşluk olacak şekilde olacak ve aralarındaki boşluğu da ikilik sayı sistemindeki değere göre belirleyeceğiz. Hemen bir örneğe bakalım ne şekilde olduğuna. Gördüğünüz gibi bir on yedi şeklinde input verildiğinde birden on yediye kadar biz bu sayıları yazdıracağız. Ee, gördüğünüz gibi onluk sayı sisteminde, sekizlik sayı sisteminde, on altılık sayı sisteminde ve ikilik sayı sisteminde olmak üzere yazdıracağız ve aralarında da şu şekilde boşluklar olacak. Haydi sorunun çözümüne başlayalım. Burada girdinin on yedi olduğunu düşünelim. birden on yediye kadar bu sayıların yazdırılması lazım. Onluk sistemde sekizlik, on altılık ve e, ikilik sayı sisteminde bunların yazdırılması lazım. Madem on yedi kere, yani verilen girdi kadar tekrar edecekse hemen benim bir for döngüsünü yazmam lazım. For i in range dediğimde girdimde number olduğu için ben buraya number'ı yazdım ve bir e, alt satıra geçiyorum. Şimdi benim buradaki i değerini e, diğer formatlara, yani sekizliğe, on altılığa ve ikiliğe çevirmem lazım.
Aslında şöyle, e, mevcut onluk sayı sistemini de string'e dönüştürmem lazım ama onu şu anda yapmayacağım. Neden ihtiyaç duyacağımızı gösterdikten sonra buraya gelip tekrar onluk sayı sistemindeki bu değeri de string'e çevireceğim. Şimdi şöyle yapalım. Bizim e, önce neydi? sekizlik sayı sistemine çeviriyoruz. O zaman ben buraya mesela sekiz dedim. sekizim şu olsun. Octal dedim. Yani octal sekizlik sayı sistemine çeviren fonksiyondur. Ne yapıyorum? Buradaki i'yi sekizliğe çevir dedim. Ardından mesela on altı dedim. on altılık e, sayı sistemine çevireceğim. Bunu, bunu neyle dönüştürüyorum? Hexadesimal fonksiyonumun adı. İ'yi hexadesimale dönüştür. Ardından ikilik sayı sistemine dönüştüreceğim. Buna da ikilik adında bir değişken ismi atıyorum. Biz ikiliğe nasıl çeviriyoruz? Binary fonksiyonuyla ikilik sayı sistemine çeviriyoruz. Şimdi ne yaptık? Buradaki sayımızı birden on yediye kadar olan sayıları i'nin her değeri için sekizlik, on altılık ve ikilik sayı sistemine dönüştürdük. O zaman ne yapıyoruz? Hemen hop, pardon, for döngüsünün içerisine yazacağım. Çünkü her birini ayrı bir satıra yazacağım için for döngüsünün içerisinde ben bunları yazdırıyorum. Nasıl yazdırıyorum? Önce benim i sayımı yazdırıyorum. Virgül. Virgül olduğu zaman arada boşluk oluyordu. Eğer artı koyarsanız stringler arasına boşluk olmaz. Ama virgül koyarsanız e, boşluk bırakır. Ki zaten i sayısı şu anda string olmadığı için artı koyacak olsam zaten hata verecek. E, birazdan ondan da bahsedeceğiz. Şimdi virgülü yazdım. sekizliği yazdım. sekizlikten sonra neydi? on altılığı yazdırıyorum. Daha sonra ise ikilik sistemde yazdırıyorum. Bakalım şu anda karşıma ne çıkacak? İşler yolunda mı? Doğru gidiyor mu? Bir görelim. Şuraya test against custom input'a hemen on yediyi yazayım. Bir çalıştıralım bakalım karşımıza ne çıkacak. Bakın karşımıza ne çıktı? on yedi sayısını sırayla yazdırmış. sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı diye yazdırmış. Böyle on yediye kadar gidiyor. Pardon, on yediye kadar gitmiyor. on altıya kadar gidiyor. Sıfırdan başlamış. Ama halbuki bizim sayımız birden başlaması gerekiyor. on yediye kadar gitmesi gerekiyor. Burada bir düzeltme yapacağız. bir. İkincisi, ikincisi şuradaki ifade sıfır ve o şeklinde yazılmış. sıfır ve o şeklinde bir sayının başında ifade olması demek onun oktal yani sekizlik sayı sisteminde olduğunu gösteriyor. sekizlik sayı sisteminde yazdırdığını bu şekilde göstermiş. Gerçekten de bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yediden sonra aynı buradaki gibi ona geçmiş. Tamam, burada bir sıkıntı yok ama sıkıntımız şu. Şuradaki sıfırla o'yu baştan silmemiz lazım.
Aynı şekilde burada da on altılık sayı sisteminde olduğunu ifade eden sıfır ile x sayısı hexadesimal olduğunu gösteriyor. Demek ki bizim bunları da bir silmemiz gerekiyor. İkilik sayı sisteminde olduğunu gösteren şey de sıfır ve B harfi. Burada sıfır ve B harfi olduğunda bunun ikilik sayı sistemine özgü bir ifade, bir sayı olduğunu gösteriyor. Hadi o zaman düzenlemelerimize başlayalım. Bir, ne yapacağız? Şunu sıfırdan değil birden başlatmamız lazım. O zaman bizim for döngümüzü, for döngümüzü ne şekilde yapacağız? Number dediğimde on yedi kez bu işi tekrar edecek. Sıfırdan on altıya kadar gidecek. on altı dahil olacak şekilde. O zaman ben başlangıç değerimi bir yazıyorum. bir yazıyorum. Number'ımı ise bir arttırıyorum. Yani bunu da on sekiz yaptığımı düşünün. on sekiz dahil olmayacak şekilde yapacak. Şimdi ne demiştik? Şuradaki baştaki, baştaki iki tane, iki tane şu ifadeyi sıfır ve o'yu silmemiz lazım. Şimdi bunlar string olduğu için biz stringlere özgü işlemler yapabiliriz. Nasıl yapabiliriz? Bir köşeli parantez aldığımda desem ki ikinci, e, indeksten sonuna kadar al. Yani, yani, e, ilk iki indeks değerini alma dediğimde sanırım benim çözümüm gerçekleşmiş olacak. Bir bakalım, daha doğrusu çözümüm değil de istediğimiz şey gerçekleşmiş olacak. Bir bakalım hele. Bir bakalım. Şu anda şu, e, sıfır ve x'ten, sıfır ve o'dan, sıfır ve b'den kurtulduk mu? Çalıştırıyorum, bir bakıyoruz. Evet, işler yolunda gibi. Gördüğünüz gibi artık birden başlıyor on yediye kadar. Güzel. Yine bu da birden başlıyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Aynı şuradaki gibi ona geçiyor. yirmi bire kadar. Tamam, gayet güzel. Ama şimdi bizim burada bir sıkıntımız daha var. O sıkıntımız nedir? Şuradaki ifadeler gibi bizim bunları sağa yaslamamız lazım. Bakın dokuzdan sonra on dediği zaman on, onun sıfırı gördüğünüz gibi sağa kaymış. Ama halbuki biz şurada, e, sağa yaslı bir şekilde olmasını istiyoruz. Şurada kaç karakter varsa burada da o kadar karakter olmasını istiyoruz. Şurada da o kadar karakter olmasını istiyoruz. O zaman biz burada yaslama işlemleri yapacağız. Şimdi yaslama deyince aklımıza ne geliyor? Aklımıza bundan önceki videoları izleyen arkadaşlar mutlaka hatırlıyorlardır. Right justify, left justify ve center dediğimiz metotlar aklımıza mutlaka geliyordur. Şimdi biz tamam buradaki sayıları yaslayacağız. Ne şekilde yaslayacağız?
Bu sayının ikilik sayı sistemindeki uzunluğu kadar bir mesafe olacak ve biz bu uzunluğu kadar olan mesafede bu sayıları sağa yaslayacağız. Şu şekilde gördüğünüz gibi sağa yaslanmış şekilde biz bunları yazdıracağız. Tamam, öncelikle o zaman bizim şu mesafeyi bulmamız lazım. Hemen yazıyorum. Hemen şuraya geliyorum. For döngümün üzerine mesela ben buraya genişliği temsilen gen diyorum. Diyorum ki benim number'ımı, number'ımı ikilik sayı sistemine çevir. Nasıl yapacağım bunu? Aşağıda yazdığımız gibi bin number dediğimde ikilik sayı sistemine çevirdi. Şimdi çevirdi de buradaki ikilik sayı sistemi şuradaki gibi bir sıfır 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 bir şeklinde değil. Başında sıfır ve B de var. Aynı aşağıda yaptığımız gibi ne yapacağız? Bu baştaki iki tane karakteri almayacağız. Bunu da iki nokta yazıyor, pardon iki yazıyorum. iki yani ikinci indeksten başla sonuna kadar git şeklinde yazdım. Artık karşımda şu sayı var. Bu sayının, bu sayıya ihtiyacım yok. Bu sayının uzunluğuna, yani kaç karakter olduğuna ihtiyacım var. O zaman ben bunu da len fonksiyonuyla şu şekilde bulmuş oluyorum. Tamam. O zaman hadi yaslama işlemini yapalım. Şimdilik şuradaki i sayısı için yapmayacağım bunu. Ee, bir şey göstermem gerekiyor. Ondan sonra e, orayı da düzelteceğiz. Şimdi sekiz sayısını hemen ne diyorum? Noktayı yazdım. Right justify diyorum. Right justify dedikten sonra ne kadarlık bir justify yapmam gerekiyor? Genişlik kadar, yani gen kadar bunu sağa yasla dedim. Aynı şeyi, aynı şeyi burada da right justify dedim. Yine genişlik kadar yap bunu. İkilik e, sayıyı da, ikilik sayıyı da yine right justify yapıp genişlik kadar bunu sağa yasla diyorum. Bakalım karşımıza nasıl bir şey çıkacak. Hemen şurayı on yediyi tekrar yazıyorum. Çalıştırıyorum. Bakın buradaki sayılar sağa yaslanmış durumda. İkilik sayı sistemindeki, on altılık sayı sistemindeki, sekizlik sayı sistemindeki sağa yaslanmış durumda. Ama burada sağa yaslama olayı gerçekleşmedi. Tamam. Diyelim ki biz, diyelim ki biz buradaki i'yi de sağa yaslayacağız. Ama hata verecek. Neden hata verecek? Onu bir düşünmenizi istiyorum. Bakın burada right justify yazdım, yazmak istediğimde R'ye bastığımda biraz önceki bir right justify çıkmıyor. Bakın yine de yazmış olsam right justify desem, gen desem, bakın çalıştırdığımda ne olacak?
Ne olacak? Hata verecek. Nedir bu hatanın sebebi? Diyor ki integer nesnesinin right justify diye bir özelliği yok diyor. Yani bizim buradaki i ifademiz bir integer. Bizim bunu string'e çevirirsek ancak bunu e, bu şekilde kullanma şansımız var. O zaman ne yapalım? Şu for döngümün başına, hani en başta bahsetmiştim ya, string'e çevirmemiz gerekiyor. Tamam, e, string'e çevirdiğimiz mesela buna da on diyeyim. Onluk sayı sisteminde e, temsilen on diyeyim. Şöyle string yapıyorum. String'e dönüştür. Neyi? Benim i sayımı string'e dönüştür diyorum. Burada da artık i yerine, i yerine şurada onluğu yazdır. Te, e, onluğu temsilen onu yazdım. Şimdi artık right justify fonksiyonumun çalışması gerekiyor. Haydi bir bakalım. Gördüğünüz gibi işler yolunda e, görünüyor ama ama şurada yine ufak bir sıkıntımız var sanki. Buradaki harflerimiz büyük harf ama buradaki harflerimiz küçük harf. E tamam, hemen bunu da büyük yaparız. Nedir? Nerede e, kaynaklanıyor bu problem? Hemen bu neydi? on altılık sayı sisteminde. Ne yapıyoruz? Şuradan hemen on altılık sayı sistemindeki e, i'ye diyoruz ki nokta diyoruz. Bunu hemen upper yap dediğimiz zaman, upper yap dediğimiz zaman bir daha bir çalıştıralım. O problem çözülmüş mü? O problem gördüğünüz gibi çözülmüş gözüküyor. Hadi o zaman test edelim. Evet, testimizden başarıyla geçtik. Bir de submit edelim bakalım. Diğer testlerden de başarıyla geçebilecek miyiz? Evet, diğer testlerden de başarıyla geçtik. Çözümümüz bu şekilde. Şimdi bu gayet basit bir çözüm. Ancak bu çözümü uzun bulduysanız çok daha pratik bir şekilde de e, bizim bu çözümü gerçekleştirmemiz mümkün. Haydi o zaman ikinci yolla da biz bunu çözelim. Sorunun ikinci yolla çözümüne geçmeden önce string metotlarıyla ne şekilde hizalama ve ne şekilde sayı sistemleri arasında bir dönüşümün gerçekleştir gerçekleştirildiğini göstermek istiyorum. O yüzden Colab'ıma geçiyorum. Colab'ımda hemen bunu size göstermek istiyorum. Mesela bizim bir sayımız olsun. Bize e, fonksiyonda verildiği gibi mesela on yedi olsun. Bir de bir de genişlik. Genişliğimizde mesela atıyorum yirmi olsun. Bu şekilde iki tane sayıyı tanımladım. Daha sonra string metoduyla ben bu sayıyı hem e, dönüştüreceğim. İkilik sayı sistemine veya sekizlik sayı sistemine veya e, on altılık sayı sistemine, hem de hizalamasını yapacağım.
Ee, ne şekilde hangi string metodunu kullanıyor, kullanabiliriz? Burada ister nokta format metodunu kullanırsınız, ister fstring metodunu kullanırsınız. Ben fstring metodunu kullanmayı e, tercih ediyorum. Hoşuma gittiği için elbette siz farklı farklı şekilde de kullanabilirsiniz. Fstring metodu ne şekildeydi? F'i yazdıktan sonra tırnağımı açtım. Tırnağımı açtıktan sonra süslü parantezimi açıyorum. Süslü parantezinde örneğin sayı değerini yazdım. Buradaki on yedi. Daha sonra bunu dönüştürmek istiyorum. Ne şekilde dönüştürmek istiyorum? İki noktayı yazdıktan sonra örneğin sekizlik sayı sistemine dönüştürmek istiyorsam O harfini yazıyorum. Bakın karşıma ne çıkıyor? on yedi sayısının sekizlik sayı sistemindeki değeri karşıma çıkıyor. Pekala, bunu farklı bir şekilde mesela neye dönüştürelim? on altılık sayı sistemine dönüştürelim. Bunu büyük X ile yapıyoruz. Gördüğünüz gibi on altılık sayı sistemine de dönüştürmüş olduk. Pekala, dönüşüm bu şekilde. Peki hizalama ne şekilde? Hemen onu da gösterelim. Şunu yine aynı şekilde alıyorum, yapıştırıyorum. Sayı dedikten sonra örneğin ben buraya yirmi yazsam bakın karşıma ne çıkıyor? yirmi karakterlik bir boşlukta buradaki sayıyı en sağa hizalıyor. Bunun default'u bu şekilde. Eğer ben iki nokta değil buraya bir yanına büyük işareti koymuş olsaydım da yine aynı şekilde olacaktı. Eğer bunu sola hizalamak istiyorsam da buradaki büyük işareti yerine hemen şöyle küçük işareti koyduğumda yine yirmi karakterlik boşlukta bunu sola hizalayacaktı. İyi de ben buraya yirmi sayısı değil buradaki değişkenimi atamam lazım. O zaman ne şekilde yapıyorum? Buradaki yirmi sayısı yerine hemen bir süslü parantez daha açıyorum. Gen dediğim zaman buradaki değişkeni almış oluyorum. Hemen bunu da çalıştırdığımda ne olacak? Gördüğünüz gibi burada gen yerine yirmi buraya yazıldı ve yirmi karakterlik boşluk içerisinde on yedi sağa e, kaydırılmış oldu. İyi de ben hem hizalama yapacağım hem de ne yapacağım? Dönüşüm yapacağım. Bunu ne şekilde yapıyoruz? Bunu da şu şekilde yapıyoruz. Burada hizalamayı yaptıktan sonra örneğin sekizlik sayı sistemine çevirmek istiyorsam hemen O harfini yazdım. Karşımıza bakın ne çıkıyor? Gördüğünüz gibi önce hizalamayı yapıyor. Yaptıktan sonra da buradaki sekizlik sayı sistemine dönüştürerek bize istenen ifadeyi vermiş oluyor.
Hadi o zaman sorumuzun çözümüne geri dönelim. Evet. Benim for döngüme ihtiyacım var. O yüzden for döngüsü dursun. Şunun altındaki ifadelere ihtiyacım yok. Orayı uçurabiliriz. Genişliğe de ihtiyacım var. Fakat genişliği isterseniz biraz önceki öğrendiğimiz metotla ikilik sayı sistemine, yani string metoduyla ikilik sayı sistemine çevirelim. O zaman bunu da silmek istiyorum. Sileyim. Yalnız burada bir şey e, dikkatinizi çekmek istiyorum. Biz burada binary fonksiyonunu kullanırken başında sıfır ve b gibi veya işte hexadesimale dönüştürürken sıfır ve x gibi ifadeler vardı. Ancak dikkat ettiyseniz biz burada sayıyı örneğin oktale dönüştürdüğümüzde sıfır ve o ifadeleri yok. Bunu da e, dikkatinizi çekmek istiyorum. Yani biz buradaki string metodunu dönüştürdükten sonra ilk iki tane ifadeyi e, ne yapmamız, onları ayırmamıza gerek yok. Haydi o zaman e, şuradaki genişliği yazalım. Nasıl yazıyorduk? F-string metoduyla yapalım. F'i yazdım, çift tırnağı açtım. Hemen süslü parantezimi yazdıktan sonra neydi benim ifadem? Number'dı. İki noktayı koydum. Dönüştüreceğim. Neye dönüştüreceğim? Binary'e dönüştüreceğim. Binary'e dönüştürdükten sonra da bunun uzunluğunu alıyorum ve genişliği bu şekilde belirlemiş oluyorum. Hadi o zaman printle başlayalım yazdırmaya. Print'imi yazdım, parantezimi açtım. F-string metodu uygulayacağım için F'imi yazıp tırnakları açtım. Evet, ilk ifadem neydi? Normal e, onluk sayı sisteminde i'yi yazdırıyorum. Hemen süslü parantezin içerisine e, i'yi yazdım. Dönüştür dedim. Neye dön? Pardon, hizala dedim. Ne kadar hizalayacağım? Genişlik kadar hizalayacağım. Burada bir değişken kullanacağım için ne yapmam lazım? Bir süslü parantez daha yazmam lazım. Genişlik kadar hizala, sağa hizala demiş oldum. Tamam, bunu yazdık. Şurada gördüğünüz gibi arada bir boşluk bırakmam gerekiyor. Bir boşluğu bıraktım. Şimdi neyi yazdırıyorum? Yine i sayısını yazdırıyorum. İki nokta diyorum, dönüştür. Ne kadar dönüştü? Pardon, e, hizala, genişlik kadar hizala. Hizaladıktan sonra burada ne yapmam lazım? Oktale, yani sekizlik sayı sistemine dönüştürmem lazım. O yüzden de buraya O harfini yazdım. Bundan sonrasını hemen şöyle kopyala yapıştırla biraz daha pratik olacak şekilde yazabilirim. Araya bir boşluk bırakıyorum ve bunu yapıştırıyorum. Yapıştırdıktan sonra ne diyeceğim buraya? Artık oktal değil, hexadesimale, yani on altılık sayı sistemine dönüştürmem lazım. O yüzden de büyük X'i yazdım. Arada bir boşluk daha bırakıyorum. Tekrar yapıştırıyorum. Yapıştırdıktan sonra şimdi neye dönüştüreceğim son olarak? Binary'e, yani ikilik sayı sistemine dönüştüreceğim.
Şu anda olmuş gibi gözüküyor. Olup olmadığını hemen bir run code diyerek kontrol edelim. Evet, gördüğünüz gibi e, sonuçlar uyuşuyor. Bir de submit diyelim, diğer testleri de yapsın. Evet, diğer testlerden de başarılı bir şekilde geçtik. Sorumuzun çözümünü iki farklı yöntemle çözmüş olduk. Umarım çözümler hoşunuza gitmiştir. Bu çözümler sayesinde yeni bir şeyler öğrenebildiyseniz ne mutlu bana. Eğer sizin daha iyi bir çözümünüz varsa, eklemek istediğiniz bir şey varsa veya gözden kaçan herhangi bir yanlışlık, hata falan varsa lütfen yorumlar kısmına bunu iletmekten çekinmeyin, yazmaktan çekinmeyin. Şimdilik benden bu kadar. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı, kana-, kanala abone olmayı ve çevrenizdeki kişilere bu videoyu tavsiye etmeyi lütfen unutmayın. Bu beni çok mutlu eder. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.